Birinci sorumuz. Bu açıklamada anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Burada açıklamayı okumadan soruyu çözmek mümkün değil. Çünkü aşağıda ne anlatılmak istendiğini ancak açıklamadan hareketle çözebileceğiz. Hikmet, bütün olup bitenlerin esasını bilmektir. Olup bitenlerin esasını bilmek hikmettir. Felsefe ise bilgi peşinde olan ve bilgiyi seven bir kişinin düşünme etkinliğidir. Ne anlatılmak isteniyor şimdi burada? Felsefe bilgiye ulaşma yolunda bir düşünme etkinliğidir. Mesela bakın gayet e, mantıklı bir ifade. Dolayısıyla diğer şıklar aslında doğru değildir yani. Okumaya bile gerek yok ama biz gene de okuyalım. Felsefe hikmetten daha genel bir bilgidir. Burada ondan bahsedilmiyor. Felsefe bütün varlığı bilir. Hikmet sürekli yolda olmaktır. Felsefi bilgi olgulara dayanır. Evet, görüldüğü gibi felsefe bilgiye ulaşma yolunda bir düşünme etkinliğidir. Hikmet bütün olup bitenlerin esasını bilmekken, felsefe ise bilgi peşinde olan ve bilgiyi seven bir kişinin düşünme etkinliğidir. Yani bilgi peşinde olan, bilgiyi seven bir kişinin düşünme etkinliği. Dolayısıyla felsefe bilgiye ulaşma yolunda bir düşünme etkinliği olmuş olur. Cevap A şıkkı. İkinci sorumuz ise yukarıda verilen hangi isim Yunanca filosofya yani felsefe sözcüğünün kelime anlamını yazmıştır? Ee, şimdi biz burada felsefenin kelime anlamının ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Felsefenin kelime anlamı yani filosofya, bilgelik sevgisi anlamına gelen bir kelimedir. Dolayısıyla felsefe sınav kağıtlarını okuyan bir felsefe öğretmeni felsefe nedir sorusuna verilen cevapları kontrol ederken Ali'nin felsefe yolda olmaktır. Ayşe'nin doğru düşünmektir. Sema'nın inanılarını sorgulamaktır. Fatih'in bilgelik sevgisidir. Mehmet'in düşündüğünü düşünmektir cevaplarını yazdığını görmüştür. Dolayısıyla hangisi kelime anlamını yazmış? Bilgelik sevgisi yazan Fatih. Yani A şıkkı. Bu tanıma dayanarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bu tanım hangi tanım? Demek ki bir tanım var yukarıda. Platon'a göre felsefe doğruyu bulma yolunda düşünme etkinliğidir. Doğruyu bulma yolunda düşünme.
E, bu tanıma dayanarak hangisi söylenebilir? Felsefe hakikati aramak için ortaya konulan zihinsel bir çabadır. Yani hakikati aramak, doğruyu bulmak için ortaya konulan zihinsel bir çaba, bir düşünme etkinliği. Zihinsel çaba, düşünme, aynı şey, aynı ifadeyi birazcık dönüştürerek yazmışlar. Görüldüğü gibi A şıkkı. Diğer şıkları okumaya gerek yok. Yani okuyup hem zaman harcamak hem de kafa karıştırmak e, söz konusu olacak. Bu yüzden kesin cevabı bulduğumuzda devamını okumamalıyız. E, fakat öğrenci genelde diğerlerinde daha doğru cevap bulabilirim düşüncesiyle diğerlerinde okuyor. Hem zaman kaybediyor hem de kafası karışıyor. Çünkü çeldirici şıklara denk geliyor. Oysa burada çok bariz bir şekilde görülüyor bu şıkkın doğru olduğu. Doğru cevap A şıkkı. Verilenlerden hangileri felsefenin cevap aradığı sorulardan değildir? Değildir'in altı çizilmiş. Burada dikkat etmemiz gereken bir e, önemli nokta, altı çizili olan şeyi dikkat etmemiz için çizmişler cümleyi. Yani ona dikkat edeceğiz. Hangileri felsefenin cevap aradığı sorulardan değildir? Yani e, felsefe dışındaki bir alanla alakalı bir soru arıyoruz. Bildiklerimizin sınırı var mıdır? Bu bir felsefi soru. Kaç tarz varlık vardır? Varlık felsefesiyle alakalı bir soru. Evrenin ana maddesi nedir? Felsefi bir soru. İnsan ahlaki eylemlerde bulunurken özgür müdür? Oldukça felsefi bir soru. İnsanlar neden ve nasıl unutur? Bakın, son derece psikolojik bir soru. Unutmanın sebepleri. Dolayısıyla yalnız beş C şıkkı. Beşinci sorumuz ise bu açıklamada aşağıdaki ifadelerden hangisi vurgulanmak istenmiştir? Demek ki yukarıda bir açıklama var ve bu açıklama aşağıdakilerden birini vurguluyor. Kant'a göre felsefenin nesneleri algılamaktan çok bilme tarzımızla meşgul olması gerekir. Yani nesneleri algılamaktan daha çok bilme tarzımız, bilme usulümüz, yöntemimiz, tekniğimizle meşgul olması gerekir diyor. Dolayısıyla bakalım cevaplara. Buna benzer bir ifade var mı? Hangisi vurgulanmak istenmiş? Felsefede amacın kesin bilgiye ulaşmak olduğu, felsefenin olanı incelemesi gerektiği, olanı incelemek, kesin bilgiye ulaşmak. Hayır. Felsefenin açıklamalarında bitmişliğin olmadığı, hayır. Felsefenin bilimsel bilgi sonuçlarından yararlandığı, hayır. Felsefenin varlığa ait bilgilerimizi elde etme yöntemiyle ilgilenmesi gerektiği. Evet, bilgilerimizi elde etme yöntemi. Yani bilme tarzımızla meşgul olması gerekir diyor. Dolayısıyla E şıkkı.
Verilen açıklamada felsefi düşüncenin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmaktadır? Yani aşağıda felsefi düşüncenin özellikleri var. Hepsi felsefi düşüncenin özellikleri olmalı. Fakat yukarıda bunlardan birisinin açıklaması yapılmış. Dolayısıyla biz bakacağız. Filozof ele aldığı konuları farklı yollarla çözümleyerek açıklığa kavuşturur. Demek ki bir çözümleme ve farklı yollarla inceleme olayı var. Çözümleme. Sonra da üzerinde düşünülüp çözümlenmiş ve aydınlığa kavuşturulmuş malzemeden hareketle konuları yeniden inşa eder ve onu bir bütünlüğe kavuşturur. Dolayısıyla bir ayrıştırma, analiz ve sonra bir bütünleştirme, tekrar sentez, parçalama ve inşa etme tekrar. Eleştirici ve sorgulayıcı bu mu? Değil. Cevaplardan çok sorular değil. Çözümleyici ve kurucu. Bakın, çözümlemek, ayrıştırmak, kurucu olmak, yeniden kurmak. Dolayısıyla bariz bir şekilde C şıkkını görüyoruz. Bu açıklamada felsefenin aşağıdaki hangi özelliği üzerinde durulmuştur? Felsefenin özelliklerinden birisi üzerinde durulmuş fakat e, hepsinin değil, yukarıda bir tanesinden durulmuş. Bunlardan hangisi? Felsefede ileri sürülen önermeler bilimde olduğu gibi olgularla test edilerek doğrulanamaz. Önemli olan ortaya konan düşüncenin çelişkisiz olmasıdır. Yani burada fikirlerin deneyle ispatlanması değil, tutarlılıkları ifade ediliyor. Çelişkisiz olması e, fikrin kendi içindeki tutarlılığı, tutarlılığını e, ortaya koyan bir durumdur. Bakalım, cevaplardan çok sorular önemlidir. Değil. Çağın koşullarından etkilenir. Değil. Eleştirici ve sorgulayıcıdır. Değil. Bitmişlik ve kesinlik yoktur. Değil. Mantıksal ve tutarlıdır. Evet, bu özellik E şıkkında ifade edilmiş. Verilen ifadede felsefenin aşağıdaki hangi özelliği vurgulanmaktadır? Gene benzer bir soru. Bir ifade verilmiş ve bu ifadede aşağıdakilerden birinin özelliği vurgulanmış. Bakalım. Felsefede soruların tek bir doğru cevabı olmadığı için önemli olan önermelerin birbiriyle mantıksal olarak bir aradalığıdır. Yani önermelerin birbirlerine göre olan tutarlılığı ki gene benzer bir soru ve benzer bir mantık. Eleştirel bir tavır sonucu ortaya çıkmış değil. Kendi içinde tutarlıdır. Evet, kendi içinde tutarlıdır. Doğru cevabımız bu. Diğerleri yanlıştır. Dokuzuncu sorumuz. Verilen ifadeden felsefi düşünceye ait çıkarılabilecek özellik hangisidir? Yani felsefi düşünceye ait bir özellik çıkarılacak. Bu hangisidir diyor. Felsefede söz konusu olan tek bir insanın değil, genel olarak insanın yaşantısıdır. Yani böyle bir insanın özel problemleri değil, herkesin problemi, insanın genel problemleri, böyle konuların e, evrensel oluşundan bahsediliyor burada. Bakalım cevaplarda ne var? E, Cevaplardan çok sorular önemli değil. Sorgulayıcı değil. Aklı, evet, evrenseldir. E şıkkında net bir şekilde böyle sırıtıyor. Gözümüze gözümüze sırıtıyor. Dolayısıyla E şıkkı. onuncu sorumuz, verilenlerden hangileri felsefenin cevap aradığı sorulardan değildir? Değildir demiş ve altını çizmiş. Dikkat etmemiz isteniyor. Demek ki felsefi sorulardan e, olmayacak. Yani felsefe dışı başka bir konuyla alakalı soru vermiş. Bizden bunu arıyor. Bilgi objesini tam olarak yansıtabilir mi? Evet, bilginin objesini yansıtması sorunu felsefenin bir problemidir. Unutmanın nedenleri nelerdir? Unutmanın nedenleri psikoloji konusudur. Dolayısıyla ikinci ifade felsefi bir e, soru değildir ve felsefe bununla ilgilenmez. Dolayısıyla elde var bir, bir, ikiyi aldık. Varlık değişken midir? Bu felsefi bir konu. Ahlaki eylemlerin amacı nedir? Bu da felsefi bir konu. Dolayısıyla sadece iki. Yalnız iki hangi şıkta görüyoruz? B şıkkında görüyoruz. Evet, on birinci sorumuz. Açıklamada felsefi düşüncenin aşağıdaki hangi özelliği üzerinde durulmuştur? Yani felsefi düşüncenin bir özelliği üzerinde durulmuş. Bu hangisidir diyor. Felsefi düşünme sadece sorgulananı tek taraflı düşünme değildir. Aynı zamanda sorgulamanın kendisini veya sorgulama sonucunu da sorgulamaktır. Şimdi biz bu tanımı e, bilmemiz gerekiyor. Bu tanım felsefenin refleksif oluşuyla alakalı bir tanımdır. Yani sorgulamayı da yeniden ele alıp sorgulayan ve sorgulama olayının kendisini de sorgulayan bir düşünüş biçimi. Buna refleksiflik deniyor. Yani bu bilgiyi siz bu parçadan çıkaramazsınız. Bu bilgi parça dışı e, kaynaklardan bilmeniz gereken bir bilgi. Dolayısıyla cevap D şıkkıdır. Refleksif bir düşüncedir. Ve on ikinci sorumuz. Karl Jaspers'in bu sözü, yani felsefe yolda olmaktır sözü, felsefenin aşağıdaki hangi özelliğini dile getirmektedir? Şimdi burada tabii birazcık yorum gerekiyor. Yolda olmak derken e, bir yürüyüşü, bir sonuca ulaşmadan, sonuca varmadan yalnızca süreci ifade eden, süreci anlamlı bulan bir ifade bu. Sorgulamayı devam ettirmekten bahsediyor. Dolayısıyla dogmatik olmaması, subjektif olması, bitmişlik ve kesinliğin olmaması, Evet, bitmişlik ve kesinliğin olmaması cevabı burada e, çok net olarak görebileceğimiz bir durumdur. Yani yolda olmak derken bir e, bir yere varmayı değil, bir kesinliğe, bir sonuca ulaşmayı değil, bir süreci devam etmeyi ifade eden, sorgulamayı devam ettirmeyi ifade eden bir anlayış. Dolayısıyla bu özellik vurgulanmıştır. Cevabımız C şıkkında böyle gayet güzel bir şekilde duruyor.